Merhaba Samet Oyunda takipçileri. Ben Samet.
Ben Bahri.
Ben Kemal.
Ben Ebrar.
Arkadaşlar bugün ay, Bahri bugün ne yapacağız?
Beyblade oynayacağız.
Değil mi?
Evet.
Beyblade'le turnuva gibi bir şey yapacağız, kapışacağız. Evet bu da leğenimiz. Değil mi? Değil mi Kemal?
Evet.
Herkes Beyblade'lerimi gösterebilir mi? Bari ismi, dur lan bir. İsmi ne?
Sagittario.
Seninkinin ismi ne?
Ben Tel.
Kara Benter galiba. Seninkinin ismi ne?
Leon.
Leon.
Leon değil de aslında Leon diyor.
Benim de var bir dakika benim bu cebimde. Benimkisi de şey e, neydi lan?
Sagittario.
Sagittario ama üstündeki şeyi eşya çıkardım. Hadi beyler ilk önce e, Bahri ile Ebrar kapışsın. Evet arkadaşlar. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Evet. Bakalım kim kazanacak? Büyük bir heyecanla bekliyoruz. Kemal kim kazanır?
Ben de bari kazanırım.
Bakalım kim kazanacak?
Tamam yavaşladı ya. Leon yavaşladı.
Leon, Leon yavaşladı arkadaşlar.
Aynen Leon yavaşladı.
Bence
Hayır Leon.
bari kazanırım.
Bakalım kim kaybedecek? Çok heyecanlı.
Yok artık.
Ve oha!
Hile var abi ya.
Oha!
Hile var ya.
Evet, kazandığı için tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. 3 puanı Ebrar aldı.
Ama nasıldı lan?
Leon.
<laughs> Kazanan Leon.
3 puanı Ebrar aldı. 3 puanı Ebrar aldı.
Şimdi de Ebrar'la Bah Kemal. Kemal'e de hazırlanın.
Sanki Ebrar 3 puanı yazdı.
Aynen Ebrar 3 puanda. 10 olan kazansın.
Hı hı, Önde lan onu o alamaz.
10 işte. İşte 9 olan kazansın. Aynı şey 9 10. Hadi Kemal hazır mısın? 1 2 3. Oha oha.
Bu maçı da Leon aldı.
Kemal 2 delirdi.
Bu maçı da Leon aldı.
Aha Kemal'in atçı var mı lan? Aa varmış.
Öbür maç kimin?
Şimdi ben oynayayım mı lan?
Leon. Ver bana.
Çok kaşındın oğlum sen. Al bari.
Allah altı çıktı.
Oğlum ne yapıyorsun?
Altı çıktı.
Güzel çek gerizekalı.
Altı. Bebeğin altı çıktı o.
Oğlum ver ya gerizekalı gerizekalı çekiyorsun. Nasıl çekiyorsun? Al Kemal sen çek.
O güzel gittim ya.
Çek şuraya bak. Aferin öyle çek. Arkadaşlar bari çekemedi. Kemal çekiyor. Aferin Kemal öyle çek. Hadi gel. Bir.
Dur.
iki, Üç.
Ebrar 6 puanda. Geri, gerisi sıfır şu an. Şu an bakalım Sagittario mu Leon mu kazanacak? Yine aynı bir mücadele.
Benimki arkadaşlar masmavi olan.
Açık mavi olan.
Ah be.
Bir oldu Sagittario. Leon uçtu ve kazanan Sagittario.
Ya ben kazandım ya. Tabii oğlum bak hala dönüyor benimkisi.
Üç sıfır yapıyor. Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Sağ olun. Söyle.
Ben şu an sazlı Beyblade'imi alacağım.
Daha dün almış arkadaşlar güzel bir bilet. Değil mi? Değil mi?
Evet.
Değil mi Şeftali?
Evet.
Kimin?
Şimdi Ebrar Bahri ile ben. Kemal yine sen şöyle tut- tutar mısın ya bu benim?
Güzel bir mücadele. Bakalım kim kazanacak.
Bak leğen için tut tamam mı? Lan Kemal aferin sen iyi çekiyorsun. Bir, iki, üç. Alayım ben Kemal'i.
İki Sagittario da dönmeye başladı.
Tamam.
Ve Sagittario arda arda duvardan darbeler alıyor. İkisi de darbe alıyor ama m- mavi Sagittario yeşil Sag- Sagittario yapıştırıyor yere.
Arkadaşlar sen kazanan.
Bilmiyorum belki Bahri alır.
Ama ben çok duvardan izliyorum abi. Çok duvara kendimi çarpıyorum.
İki Sagittario da
Ben demedim mi?
Ya işte ben ya 6 puanım ya.
Ben demedim mi?
Ben kaç puanım?
6 puan. 3. Sen 3.
Ne üç ya?
0. Sen 3.
6 puan.
Üç tane maç kazandım ben. Yok, iki tane maç kazandım ben.
Ama 6 puan bu.
6 puan mı?
Hı, bir benim Kemal'i kazandı.
He 6 puan. 6 puan.
Aslında ben 3 puan olacaktım da yani.
0 0. Evet şimdi kimde sıra? Kemal'le Bahri. Siz o- o- oynamadınız değil mi? Hadi gelin oynayın hadi oynayın. Hadi Kemal hazır mısın?
Hazır.
1, 2, Hadi lan şifo.
Lan bekle bekle. Bak.
1, 2, 3.
Oğlum artık çıktı lan benimkini. Oo manyak oldu benimki arkadaşlar.
Bari 3 puanını deftere yazıyor.
Manyak değil.
Şimdi. Bari ben sana yaptım. Ben Kemal yaptım mı?
Ben Kemal yaptım.
İşte.
Ben Kemal'le yaptım.
Ben yapacağım şimdi.
Sen yaptın Kemal'i.
Ben yapacağım. Şimdi sen şöyle leğen, leğeni tutsan bak. Leğeni için doğru tut. Öyle tut aynen. Bekle.
Arkadaşlar çok heyecanlı bir maç. Beni de Bahri Oyunda kanalından tanıyabilirsiniz.
Bir şöyle geri alsana. Ha, şöyle. Tut. Şöyle iyi. Aynen. Hadi gel. Bir. İki. Üç.
Ama bu maçı da
Alayım ben.
9 puan olacak Samet.
Ve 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 kazanan Samet.
Dedim ben. Ama daha bir süper 9 puan alabilir.
Ama siz bittiniz ki. Ben kazandım. İkinci Ebrar. Üçüncü Bahri. Dördüncü Kemal. Beşinci Len.
Beşinciler.
<laughs> Beşinci Len. Altıncı Poşet. Bu da bir şakaydı.
Yedinci
Yani kısaca birinci şimdi namını Mavi saç tarıyor.
Mavi saçı tarıyor.
İkinci
Ee, Leon.
üçüncü
Yeşil saçı tarıyor.
dördüncü
Kara pembe.
Kara Panter.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Video ne yapsınlar bari?
Beğensinler.
Başka?
Abone olsunlar.
Başka?
Yorum atsınlar.
Kemal ne yapıyorsun?
Hatırlıyorum.
Ve videomuzu beğenin arkadaşlar. İyi günler.
Görüşmek üzere.
Size de görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.
Ama.